Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Tövbe euzubillah. Bugün sizlerle beraber animasyon yapacağız. Sizlere öğretmeye çalışacağım bildiğim kadarını ve ben de o sırada kendi animasyonumu yapacağım. Bu arada videoya geçmeden önce burnum kaşınıyor bir dakika. Videoya <laughs> geçmeden önce niye böyle oluyor bilmiyorum. Her seferinde aksaklıklar beni buluyor. Ne diyeceğimi unuttum. Videoya geçmeden önce şu tarafta ikinci kanalımız açıldı. Şu i butonundan abone olabilirsiniz. Bu bir. İkincisi de o kanalda sohbet, muhabbet, işte kakara, şakalardı, kakaraydı, kikiriydi bilmem ne. O tarz şeyler olacak. Canlı yayınlar da orada olacak. Canlı yayınlarda sohbet edeceğiz inşallah. <clears throat> Bir de Discord sunucusu kurmamı istiyorsanız bunu yorumlara yazın. Ben de ona göre gideyim, kurayım. Kurduktan sonra da zaten size büyük ihtimalle ikinci kanalda haber veririm. Oy, oy, çok konuştum. Su alsam mıydım ya? Neyse, ikinci kanalda size söylerim. Söyledikten sonra da siz de katılırsınız. Discord sunucumuzda da artık hangi oyunları çekmemi istiyorsanız hani söyleyin, ben onlara göre çekeyim. Bilgisayar kaldırır mı kaldırmaz mı onu bilmiyorum ama Allah kaldırıp kaldıramayacağı oyunları biliyorum. Mikrofonlar da kablo dolanmış. Kaldırır mı kaldırmaz mı ona göre de size cevap veririm. Hadi başlayalım. Şimdi bu hıçkırık tuttu. <clears throat> Bugün bu bizim düdük değil. Düdük değil. Tamam, Şaban'daki oyuncuların adını veriyorum. Bu Düdük Necmi olsun. Bir tane de Şaban ekleyelim şuraya, figür ekle deyip. Düdük Necmi ile neyse Şaban. Bugün bunları dövüş komik bir şey yaptırmaya çalışacağım. Yapamayacağım büyük ihtimalle de.
Dövüştüreceğim diyeyim, öyle söyleyeyim. Böyle bir şey olacak ya, bunu kapat bunu. Heh. Dövüştüreceğim diyeyim. Şimdi başlayalım. Öncelikle şuradaki ayar kısmı sizde büyük ihtimalle buraya kadardır. Bunu indirin en sona kadar ki insana benzesin animasyon. Çünkü buraya en sona alırsanız flash'a bağlıyor. Oradan oraya uçuyor kaçıyor, anlaşılmıyor. O yüzden en aşağıya indiriyoruz. Burnum kaşındı. Heh. Evet şimdi arka plan da ekleyebiliyorsunuz da ben arka plan yok bende, koyamıyorum. <clears throat> Evet şimdi bunlara bir pozisyon verelim. Şu şöyle dursun, birazcık böyle şey havası verelim. Dövüşçü havası. Dur. Dizide şöyle maşallah şöyle dursun bu arkadaş. Şöyle daha mı iyiydi? Ya da böyle dursun. Bu da birazcık karateci tipi olsun bunda da ayarlayabilirsem. Kuya diyerekten. <clears throat> Evet. Bu arkadaşımız da şöyle. Ha, bu da karateci. Bu Düdük Necmi, bu da boksör Şaban. Dur. Boksör Şaban'a karşı karateci Düdük Necmi. Şu an kaşınıyor ya. Ha. Evet bugün şimdi evet arkadaşlar böyle pozisyon verdikten sonra ha bir de şunu demeyi unuttum. <clears throat> Eğer bunu uzun bir seri animasyonu yapacaksanız, uzun serili yapacaksanız bir şey yapın. Neydi lan? Vallahi unuttum, görüyor musun? Ha, senaryo hazırlayın. Hani şu kadar bir en fazla en az şu kadar bir benim şuradaki duvardan buradaki pencereye kadar bir senaryonuz olsun en az. Abartmış olabilirim. Abartmayı seven bir insanım. Evet şimdi tövbe estağfurullah ya. Bu ne? Nereden geliyor? Tak tuk ses geliyor ya. Herhalde aşağıdaki komşu var, ondan geliyor olabilir. Evet şimdi başlayalım. Bunu arkadaşlar pozisyonunuzu verdikten sonra kareye ekle deyip şuraya alalım. Aldıktan sonra koşacaklar mı, hangisi koşacak onu ayarlayın. Ben de Şaban koşsun. Şaban koş oğlum. Bu arada arkada şey çıkıyor arkadaşlar. Çok hemen çok böyle uzağa koymayın. Birazcık böyle yavaş yavaş koyun ki hani böyle daha gerçekçi olsun. Hani gerçekten koşuyormuş gibi olsun. Mesela şu kadar iyi.
İşte sonra bir tık şöyle. Sonra bir tık şöyle. Böyle koşsun koşsun, en sonunda buraya kadar geldiyse burada artık sizin hayal gücünüze kalmış. Uçan yumruk mu atar? Uçan tekme mi atar? Artık Süpermen gibi üstüne mi uçar, onu ben bilmem. Şöyle yaparız. Şöyle uçsun buna. Allah diye. Zıplasın işte böyle. Dur, kafası kadraja girmeyecek. Böyle zıplasın arkadaşımız. Yavaş yavaş geliyor. Geliyor. Ula diyerekten. Bende de tam şey sesi var ya, böyle salaklar olur da. <laughs> Böyle geldikten sonra çatır buraya vursun. Bu arkadaşımız Düdük Necmiciğimiz, canımız şöyle kolları aşağıya indirsin. Bacakları kapasın. Ve böyle dursun. Böyle çat, tam şuraya tekme atar gibi. Sonra kafası kadraja girmemiş. O kadar uçmuş ki. Sonra Necmi bacağını tut. Tut kıs kıs kıs. Aklıma şey geldi ya. Bir tane adam koyun çağırıyordu böyle. Abi bunlar benim koyunlarım değil ya. Ben çağırsam hemen gelirler benimkiler diyordu. Sonra bunu da kaleye ekleyelim. Ekledikten sonra bu kadar geldiyse bunu bir oynatalım önce. Evet. Bakın bir daha izletiyorum. Şimdi burada hep aynı ayakla koşmuş. Onun sebebi benim şeyim. Hani sürekli aynı pozisyonda bıraktım. Diğer ayağı öne atmam gerekirdi. Ama ne yaparsın, üşengeçlik işte. <laughs> Şimdi bu arkadaşımız bunu tuttu. Tuttuktan sonra şöyle şu tarafa doğru atıyormuş gibi yapalım. Şöyle. Şöyle tuttu. Azıcık buraya gelin lan. <laughs> Ortada tutmaya dikkat edelim. Sonra Şabancığımız tuttu. Tut artık. Tut oğlum. Tuttu ve yere kapakladı. Necmi havada böyle uç şey. Yok lan. Yok yok, Şaban'dı bu, bak karıştırdım, görüyor musun? Şaban havada böyle Allah diye Uçuyor. Düşüyor. Düşüyor. Düş artık. Tamam. Şimdi burada bıraksın. Bu da böyle yere çakılsın bakalım. Evet. <clears throat> Ve küt. Küt. Küt ulan küt. Düş artık. Düşüremiyorum. Ha. Evet, düşürdüm. Allah şükür Necmi kuş olmaktan sıkıldı, düştü. Şey pardon, Şaban. Evet. Sonra düşsün ve buradan yine oynatın. Çünkü oynatması önemli. Pat. Evet, güzel olmuş, güzel olmuş. Vallahi hoşuma gitti. Şimdi şöyle nasıl kaldıracağız biz onu? Şimdi şöyle şu, gel buraya, buraya gel. Ha. Şöyle kalkıyormuş gibi. Ha. Şöyle. Ha. Evet, şöyle ekleyelim. <clears throat> Sanki tekme atıyormuş gibi oldu biraz ama onu düzelteceğiz inşallah. Sonra bu şöyle olsun. Sonra böyle dikelsin. Dikel yavrum. Dikeldikten sonra diz üstünde duruyormuş gibi yapmak için şunları öne alalım. <clears throat> Ve şöyle dursun. Evet, böyle dursun. Sonra sen evladım dön. Dön anam. Dön yavrum. Dön ulan. Dönsen oğlum. Dönmüyor. Sonra bu döndükten sonra hoyt. Buradan böyle gelsin. Şöyle hadoketini çeksin ve bunu da burada bitirelim. Bence çok uzun oldu. Vaa diyerekten uçsun. Şey, Mortal Kombat oynayanlar bilir, oradaki Liu Kang'e benzedi biraz sesim ama <laughs> nasıl yapıyorum ben de bilmiyorum. Evet, arkadaşımız uçuyor. Dur. Kuş yuvada, kuş hazırlandı. Uçuyor. Uçuyor. Az kaldı. Kafaya attı, atacak. Ve patırt. Şimdi bunu böyle çat diye şöyle önce şöyle bir dursun. Sonra yapın. Sonra bu da böyle pat diye hop. Şimdi bir de bunu yere indirmesi var. Bu salak diyelim düştü. Düş. Bu salak düştü şimdi. Düşünce biz bunu nereye indireceğiz?
Gözlerim acıyor ya. Heh. O düşüncede bu da böyle sakince insin. Ve kazandı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir animasyon oldu. Bunu ayrı olarak YouTube'da kanalda yayınlar mıyım bilmiyorum ama bir kere oynatalım. <laughs> Evet, güzel olmuş. Bunu bir de ayrı olarak atarım ben. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. İkinci kanalda şu i butonundan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.